Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz.
Gökhan Hazretleri.
Gökhan Hazretleri <laughs> kız. Ne getirdin bize?
Ben yiyeceğim.
Hani ya bize niye getirmedin?
Benim değil miydi kızım?
Ama sen yemeyeceksin.
Ya bu çok cimri olmuş ya.
Senin gibi.
Bakayım onu.
Niye böyle olmuş?
Dondurmaya bir bakayım.
Kız ben cimri miyim kız?
Dondurmanın kabına bak. Bu ne lan, aldığı dondurmaya bak.
Maşallah maşallah.
Küfürlü konuşmak yok.
Maşallah kızıma.
Almış çöpe attı ya.
Arkadaşlar normalde bu kuşun antrenmanını biz hep sabahları veriyoruz. Bugün akşam üzeri bir verelim dedik. Bir bakalım akşam üzeri performansını değerlendiriyoruz Gökhan abiyle.
Beğenmedim akşam. İyi de.
<laughs>
Ne zaman yem verdim bunu?
Dün sabahtan beri yemiyor.
Çok, çok aç.
Arkadaşlar en son dün sabah yem yedi.
Bayağı.
Aç. Yarım saatte devirdi zaten. Ya sen gelmeden önce zaten kaldırdıydım. Bir Selin Naz'a video çektireyim dedim. Videoyu durdurmuş. Yarım saattir öyle konuşuyoruz boş boş. Arkadaşlar sabaha göre hava daha sıcak. Tamam mı? Kuş da
Nereye? Ne? Senin nasıl şunu annene ver.
Buradayım.
sabaha göre hem hava sıcak hem de kuş daha aç arkadaşlar. Şu anda kısıp kısıp geliyor. Kısıyor kısıyor geliyor. Aslında akşamüstü daha çok sefere geliyormuş. Fark ettin mi abi? Sabah kadar fazla gelmiyor.
Çok aç lan ondan.
Bir de hava sıcak ya.
Bunu ne yapacağım biliyor musun? Bunu akşamdan yemleyeceğim. Yemi alacaksın önden, sabah uçuracaksın. Anladın mı?
Evet.
Ne? Evet. Bunu akşamdan yemleyeceksin. Yemi alacaksın önünden.
Evet.
Sabah uçuracaksın. Gayet kıvamında olur. Çok aç olmaz. Bir de ben bunları hep sabahları uçuruyorum ya. Sabah ışığına alışkın bunlar.
Evet. Şu anda kuş değişik bir modda uçuyor işte.
Uçar iyi oynuyor.
Evet. Belki akşam daha güzel oyun yapacak. Daha sık gelecek. Daha hoş tutacak.
Ben ilk defa uçuruyorum seninle.
Evet. Akşam olarak.
Bakıyorum işte. Aslında yarın sabah da kardeşimi uçuracağım.
Bayağı lezzetli.
Bugün uçurmadım. Normalde bunu da uçurmayacaktım bugün mü?
Kardeşini mi?
Dinlensin diye. Sen video çek diye uçurmadım. Bakın kuş. O fantom iyice oraya alışmış yani.
Evet.
Kaldırdığında oraya yapar.
Evet, evet, evet. Maalesef. Phantom maalesef oraya alıştı.
Hayvan iki tur atıyor direkt oraya gidiyor abi.
Ya şimdi biz millete kuş yükselt derken kılavuz öneriyoruz ya. Millet kılavuzu biraz yanlış anlıyor.
Ne gibi?
Daha cik cik yavruyu kılavuzun arkasına takarsan işte nefes bittiği yerde atıyor bir yere.
Ya bunları işte ilk etapta böyle ufak ufak kovalayacaksın. Ufak ufak kovalayacaksın.
Aynen aynen.
Anladın mı? Ya da atacağım bütün gün dışarıda dolanacak.
Prenses. Hani benim dondurmam?
Ya Mehmet git şuradan 2-3 dondurma al gel de yek ya. Ne yapıyorsun, paraları mezara mı götüreceksin?
Bir saate falan geleyim.
Bir saat çok.
Oğlum söyleyeydin ya şimdi gelirken getireyim.
Tamam çok burada oğlum.
Annem markete gidiyordu.
Yarın ısmarlarım size.
Aha. Evet.
Ben ısmarlarım Mutlu abi.
Oğlum şimdi ben zımpara aldım. 5 tane zımpara her biri 20 dakika sürüyor. Bir saat.
Bir saat mi?
100 dakika yani.
Tamam. Şş, bası veriyor mu 100 liraya?
Ne?
Şş, bası diyorum 100 lira vereyim diyorum. Gelmiş 200 lira diyor.
Şeyde bulmuş bak. İnternette bulmuş 100 liraya.
Oğlum Antalya'da Antalya'da.
Sıfır.
Sıfır demiyorum lan. 100 lira. Maşallah.
O bas 100 liraya 200 liraya.
Mutlu abi. Ben sana yarın alırım.
Ya kardeşim o bas nasıl 200 etsin peki? Söyle bana.
Hı?
O bas nasıl 200 etsin?
Oğlum ben sen diye 200'e veriyorum.
Bası... <laughs> Ya bu kafayı yemiş ya.
Normalde 200'e vermem.
Tamam git Mehmet git, basma süslemiyorum alırım ben sana.
Mutlu abi ben sana yarın alırım.
Sen Sinan'dakileri niye almadın?
Ne?
Sinan'dakileri.
Sinan da bas yok abi.
Ne var?
Amfi var.
Hoparlör de var dedi.
Hoparlör yuvarlak.
Tam yuvarlak alsaydın.
Şeyler oval.
Ne?
Araba oval.
O arkası kaç para?
100 liraya yapıyorlar. Ben bugün seriye gidecektim daha şimdi sen.
Tam 100 lira. Tam 100 lira ona verseydin.
Ha.
Gerisini yaptırsaydın onları da güzelce iki tane koyardın ortaya.
Ben şimdi seriye gideceğim zaten.
Ortasında şeyi var mı onların tizi?
Abicim arabada hiçbir şey yok. Bütün tesisat sökük.
Onu demiyorum. Hoparlörün içinde tizi var mı? Sadece bas mı? Tiz var mı?
Bakmadım.
Nasıl? Bak ne? Hiç görmedin mi?
Almadım ki.
Hiç görmedin mi? Görmedin mi?
Akşam şey yaptı getirdi.
Hoparlörü gördün mü?
Abi gördüm hoparlörü de gece getirdi gece.
Tamam. Tamam gece getirmesi önemli değil. Ortasında bir şey var mıydı tiz gibi böyle?
Hayır bakmadım ona.
Nereye niye gidiyorsun sen?
Şeye tesisata.
Teybi buldum lan ben.
Tamam ben de onu soracaktım işte.
Teybi buldum, çalıştırdım. Acayip bir ses veriyor lan.
Gideceğim iki tane hoparlör alacağım ikinci el.
Şimdi
Ne bileyim. Bir yer bulacağım. Varsa.
Letgo'dan falan al.
He?
Letgo'dan falan al.
Aslında bizim kanalda da denk gelir ya. Kuşla muşla takas mı etsem ne yapsam?
Mutlu abi ben sana yarın dondurma alacağım.
Hayır ben sana küstüm. Bana alıp gelmemişsin.
Bu evde babam yememişti.
Maşallah kızıma maşallah.
Sağ ol.
Sana demedim. Kız. Kuşa dedim. Bak yoruldu ya, durmadan sefere geliyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu akşam daha çok sefere geliyor. Daha çok puan alır.
Evet.
Sabah az sefere geliyor yorulmadığı için. Bak 2 dakikada bir sefere gelecek. Bak abi iyi seyret. Bak az önce geldi gene geldi sefere. İnecek. 5, 6, 7, 8, 8. 8 <laughs> takla attı devam ediyor, inemedi. Gördün mü? Bak 8 takla yazdırıyordu az daha sefere. Arayı uzatmıyor ama atıyor. İnecek ya. Gene kıstı.
Mutlu abi.
Abi ne kadar çok sefere geliyor. Demek ki akşamüstü uçuralım biz. Sabah bu kadar fazla gelmiyor. Ne oldu kız?
Bizim okulda da dondurma satılıyor.
Evet. Bizim okulda da satılıyor.
Sen okula mı gidiyorsun?
Evet.
Kaç?
Lise. Lise 1'e gidiyorum ben. Küçüğüm ben daha.
O zaman iş sahibin olmalıdır.
Şelale Mahallesi nerede ya?
Manavgat'ta değil mi?
Öyle mi?
Öyle biliyorum. Abi ben internetten baktım ya. Pioneer olmasına şart değil ki. 100 liraya double iki tane hoparlör de var. Biz niye Pioneer diye tutturuyoruz?
Kaliteli.
Ya yemişim 400 milyon tutuyor ya. İki tane düz alsak iki tıngırdasa yeter ya.
Ya o sana kalmış. Öyle bir şey alacağım.
Bizim Tefo ile görüştüm. Vardır Serik'te 200-250 liraya diyor. Pioneer'ın ikinci eli.
Ben bilmem.
Baba. Çok şanslısın.
8 dakika 9 10 kere sefere geldi ya.
Bütün kuşçular sana Gökhan abi diyor.
Aç oğlum. Ne yapsın hayvan?
Bak şimdi dolanacak bir daha gelecek.
Ya şu bir kaba yem koyun Mutlu ya. Yemin hepsini kapatmışsın. Anahtarı da yok bende. Her gün yem taşıyorum orada.
Abicim ben düzenli veriyorum ya.
Ha veriyor musun?
Evet.
Bazen bana lazım oluyor. Bir kapta kalsın yem benim.
Kuşlara günde bir sefer yem vermiyoruz mu?
Evet.
Tamam ben o saat ayarlıyorum. Miro'lara da onlara da.
Ya sabahları şimdi kuş uçuruyorum ya.
Tamam uçur.
Ufaktan hedefe bir şeyler atmam lazım.
Ha.
Yerdeki kuşları.
Tamam.
Tamponum geldi. Gözün aydın.
Neyse Haziran'a kadar uçsun.
Ama bozkirli yavru yoksa benim bahçeye mi indi lan?
Olabilir.
Bakıp geleyim mi?
Yok yok.
Bak şu an uçursaydık, tamam mı?
Evet.
Şu haliyle kupayı almıştı biliyor musun?
Olabilir. Ben dakikalık mı yaşayan adam? Ben her seferinde sağlığımda olabilir.
Mutlu abi belki sen dakikalık yaşıyorsundur.
Ne maşallah. Oh. Arkadaşlar yarım saattir zaten uçuyor. 10 dakikada şimdi uçtu. Ortalama 40 dakika sıcağa 40 dakika dayanabildi. İyi. Sabaha göre. Sabah biraz daha fazla uçuyor. Serin ya hava.
Sabah çok uçuyor. Bir de birazcık doyursan daha da çok uçar.
Şu anda açlıktan biraz kırılıyorlar. O ne? O ne? Onu gör. O ne abi? O normal bir şey değil ama.
Yok.
Şahin o.
Şimdi değişik bir şey.
Şahin. Şahin o. Arkadaşlar o hayvanın ne olduğunu biliyorsanız bize söyleyin yeter. Buydu.
<laughs> Lan bu da iyice babasına çekti. YouTuber oldu ya.
YouTuber mu olacağım, ne olacak?
Hayır.
Ama mantıklı bak, insanlara yorum yaptırıyor.
Evet. Evet.
Babası gibi zeki maşallah.
Vallahi güzeldi ya kuş. İyi izledik.
Aç hayvan bak sen zevkle kaçalım.
Ben de gideyim şunları yemleyeyim. Oradan da seriye gideyim. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın.